Dedesi geliyor.
Vereyim mi ekmeği?
Oğluma mama getiriyor dedesi.
Tabağı nereye koyayım, buraya mı?
Buna da mama ver dedesi.
Vereyim mi?
Tabii.
Al gel.
Acıktın mı annem?
Gel.
Verme istemiyorsa dedesi. İstiyormuş. Acıkmış dedesi, maması bitmiş çocuğun. Orayı yırtma Pamukcan.
Al gel.
Pamukcan çok güzelsin ya. Halımı yırttın. Halımı yırttın.
Yemin ediyorum yırttı alırlar hep.
Yırttı yırttı. Baksana ipleri hep.
Hep yırttı.
Ye tamam ye. Sana diyoruz tabii. Hayır. Ne oldu Pamukcan? Çok mu korktun? Çok mu korktun annem? Çok mu korktun oğlum?